Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çılgın kom sinir, sinirli komşu oldu oynayacağız. Sinirli komşu. Ama virüslü halini oynayacağım. Ben Google'a yazdım. Angry Neighbor A P K indir yazdım. Hem de virüs A P K indir yazdım. Ve indirdim arkadaşlar. Umarım tabletime virüs girmez. Amin. Amin. Neyse girelim oyuna. Oyunun işte çakması ama virüslü hali. Orijinal virüslü hali. Arkadaşlar cici bebe istiyorsunuz mu? Alın. O ağzını aç bakayım. Oo, hadi ye ye. Hadi kıyamadım he. Oo, hadi ye. Hop hop. Oo, hadi bak. Bak bu yersiniz ama şaka şaka hadi. Hop. Ha. Ya tükürüyorum buna. Ah. Oho. Bunun tadı yumurta gibi amına koyayım. Arkadaşlar durun. Oyuna, oyuna tekrar gireceğim. Çünkü amına koyayım reklam kastı. Bir dakika. Oyuna girdim arkadaşlar. Çünkü reklam verdi. Start. Abi bir daha reklam versin anasını. Hadi be gir oyuna. Heh girdi. Kasıyor amına koyayım. Heh girdi. Ne lan, elma var amına koyayım. Alabiliyor muyum? Yok amına. Çılgın komşu neredesin? Lan çılgın. Ananı sikeyim gel. Amına koyayım bastım al. <laughs> Ezik. Gel lan buraya amına koyayım. Geliyor, gelmiyor.
Gel lan. Oğlum bu yavşak beni nasıl görmüyor amına koyayım? Gelecek. Bak. Mal. Salak şu odadan bir çıksın amına koyayım. Beni görüyor amına koyayım. Ben basılı tutayım da. Şu olmasın amına. Lan gelsene. Mal beni nasıl görmüyor? Amına koyayım bastım. Gel lan he. He. Hadi kıyamadım gel amına koyayım he. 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 Piç. Biz neyse dolanalım arkadaşlar. Ne lan? Ya beni nasıl görüyor? Bu piç. Jumpscare attı ya amına koyayım. Bir cici bebek yok arkadaşlar. Hmm. Gerçek ya. Yarrak beni nereden görüyor ki amına koyayım? Bak. Görmedi. Görüyor ananı sikeyim. Amına koyayım bastım. <laughs> Ananı sikeyim. Geliyor. Oo. Oo. Ananı sikeyim. Birinci de birinci birinci de yakaladığında jumpscare atmıyor, ikinci de jumpscare atıyor. Ben gördüm. Hani jumpscare yemeyeceğim yani. Ondan. Jumpscare yersek tablet gitti amına koyayım. Hello Neighbor bizi kovaladığında virüs devreye giriyor. Çınar da inanmıyorsa bu oyun çakmaysa Allah bin belamı versin lan. Orijinal hali bu. Oyun çakmaysa kendi amına koyayım. Bak çakma değil ki kendimin amına koymuyor muyum yani?
Gideyim mi? Yok ama ne yapalım. Arkadaşlar, Part ikisi gelmesi gel part ikisini yap. Arkadaşlar, video bitti de. Part ikisi gelsin mi? Bu virüslü oyunun part ikisi gelmesi için videoya like atın. yüz k like gelsin bu videoya. Görüşürüz, bay bay. Seviliyorsunuz. Görüşürüz, bay bay. Seviliyorsunuz. Görüşürüz, bay bay.